Herkese merhaba, günaydın. Ee, bütün ülkenin yarısına, ülkenin neredeyse yarısına sarı alarm verildi. Yağmur var. Onun için önlemler almamız tavsiye edildi. Evet, e, haberlerde sabah gördüğümde çeşitli yerlerde seller var. Allah korusun, onları yaşayanlara da Cenab-ı Allah yardım etsin. Bizler de böyle görüp görevimizi yapalım inşallah. Şimdi fincanımızı şöyle bir açalım bakalım ne çıktı. Kimlerin enerjisi tuttu fincanımıza? Bir kere kısmet sizi terk etmiyor. Hemen kısmet şurada belirdi. Çok büyük bir kısmet, hem de bugünlerde büyük bir kısmetiniz var. Çok büyük bir kısmet bu. İki kişi ağız ağıza vermiş konuşmalarınız var. İki kişi, fakat bu fincanın e, kenarına çok yakın olduğu için bu dışarıyla ilgili e, bir mevzu konuşuyorsunuz. İki kişi ağız ağıza vermişsiniz. Bir mevzu konuşuyorsunuz. Dış çözülmesi gereken bir mesele var galiba. Ya da böyle yardım etmeniz gereken birileri var. Onu konuşuyorsunuz, halledeceksiniz. Yol açılmış inşallah. Bir adak mı var? Birisi bir kurban mı adamış, böyle koçu tutmuş boynuzundan. Bir kurban mı adadınız? E, fakat bu şey için adanmış. Hani sadece bir kişi dilek dilememiş de dört kişi dilek dilemiş gibi. Dört kişi eğer şu işimiz olursa diye. Dört kişi için şu işimiz olursa diye birisi bir adak, bir kurban adamış. Sanki öyle bir şey, öyle bir kurban kesiyor, kesiliyor belki de bu kurban bir adak yerine getiriliyor. Bu dört kişinin e, niyeti ve dileği için gibi gördüm ben bu dört kişi bununla alakalı. Sıkıntılı bir dönemden çıkmışsınız. Sıkıntılı bir dönem var gibi. Ama böyle şöyle sıkıntılı bir dönemin artık açılmış, sıkıntılı bir dönemden çıkmışsınız. Maddiyatla ilgili bir aydınlanma yaşıyorsunuz. Böyle maddiyatla ilgili bir aydınlanmanız var. Ee, bir mesele var sanki böyle içsel, içinizde bir mesele gibi, içinizde kafanızı çok yoran bir mesele gibi bir düşünce. Belki de e, bir karar vermeniz gerekiyor. Bu sıkıntıdan, sıkıntınız artık aydınlığa, kenarından kenarından aydınlığa çıkmış, açılmış ama bir karar vermeniz gerekiyor galiba. E, tek başınıza çözemeyebilirsiniz de. Aileden ya da arkadaşlarınızdan gelen desteği ya da eşinizden gelen, bunlar fikir destekleri olabilir. E, bun, bunları bir dikkate alın. Bunları çok fazla görmezden duymazdan gelmeyin. Bazen de böyle her şeyi kendimiz yapamayabiliriz.
Ama güzel bir aydınlanma var. Maddiyatla ilgili de güzel bir aydınlanma var. Size güç veren, güven veren, size güven veren bir güç var. Cesaretli bir adım atacaksınız bakın. Çok güzel bir adım atacaksınız. Size doğru gelmiş, size güven veren de bir güç var. Çok güzel, cesaretli bir adım atacaksınız. Ve bu kararlı attığınız cesaretli adım, cesaret gösterdiğiniz zaman ve karar verebildiğiniz zaman, hani neye cesaret edersiniz? Belki bir iş yeri kurmak için, bir iş, bir iş kurmak için cesaret edebilirsiniz. Belki böyle bir yerden taşınmak, bir yere gitmek, işte biraz gideceğim, şurada yaşayacağım, sonra geri döneceğim gibi bir şeye cesaret etmiş olabilirsiniz. Ve bu güvenli kararınız, bu kararınız da, cesaretli kararınız, duruşunuz sayesinde de başarıya ulaşacaksınız. Yolunuz da açık, kısmetiniz de bol, size güç veren de bir şey var ve siz de bu gücü kullanmayı çok güzel becereceksiniz inşallah. Dalgalanmış böyle hayatınız. İnişler çıkışlar var. Böyle inişli çıkışlı şeyler var. Dalgalar var ama hangimizin hayatı inişli çıkışlı değil ki? Hepimizin hayatında inişler çıkışlar olabilir. Duygusal açıdan da, fiziksel açıdan da, her açıdan inişler çıkışlar olabilir. Kendimizi bazen de hayatın akışına bırakıp öyle karar vermek gerekiyor bazen. Bazen şöyle bir müddet kendimizi hayatın akışına bırakmamız gerekiyor sanki. Her dalgalanma kesinlikle yeni kapılar açıyor. Bunu unutmayalım. Her dalgalanma mutlaka bize yeni kapılar açıyor. Geçmişten gelen bir sıkıntı, böyle geçmişten gelen bir sıkıntı kendini de şöyle bir kapatmış sanki. Ee, sizin kafanızı çok yorabilir. Bu dönem artık bunu ben nasıl yapacağım diye sizi, e, sizi çok meşgul edebilir. Böyle geçmişten birikmiş bir şeydir. Belki bir borçtur. Belki kırılmış birisidir. Ondan dilenecek olan özürdür. Ee, belki işte bir yeriniz vardır. Orayı artık ben burayı bitireyim, kapatayım, yapayım diye bir şey vardır kafanızı kurcalayan.
Ee, bir sıkıntı sizi yoruyor, geçmişten gelen bir sıkıntı. Fakat bu dönem bunu çözmek için de önünüze çok fırsatlar çıkabilir. Çok fırsatlar çıkacak bu dönem. Borcunuz varsa ödemek için fırsat çıkacak. Eğer birini kırdıysanız da bundan özür dilemek için de fırsatlar çıkıyor olabilir. Toparlanmak için, bir şeyleri toparlayabilmek için de fırsatlar çıkacak olabilir. Evet, öyle fırsatlar çıkacak ve siz de bu fırsatları çok güzel değerlendireceksiniz inşallah. Çok güzel yollarınız var. Çok güzel yollarınız var. Bazen bir kişi, bazen iki kişi bu yollarınız, çok güzel yollarınız var. Geç, böyle geçmişinizin gölgelerinden sıyrılacaksınız. Gele-, geleceğe daha kararlı adımlar atacaksınız. Ne varsa böyle hani kafamıza çok geri takarız da böyle bir gün otururuz. Sanki böyle boş dururken işte e, gece yatağımıza yattığımızda, efendim gündüz olur olmadık bir zamanda e, geçmişle böyle kavga ederiz ya. Şöyle yaptı, böyle yaptı, şöyle olmasaydı, böyle olmasaydı. Halbuki onları çözemeyeceğiz işte, her zaman söylüyorum. Onları çözemeyeceğiz ama geleceğe kararlı adımlar atabiliriz. Gelecek için. Bugün sadece önümüze bakalım. Sadece gelecek günlerimize bakalım. Oradan çıkan fırsatları değerlendirelim. Hadi bugünlük böyle yapalım. Bizi üzenleri bırakalım geride. Yaptığımız hataları da bırakalım geride. Sadece ondan aldığımız dersler, o yaptığımız hatalardan aldığımız dersler ve tecrübeler bizle beraber olsunlar. Evet, kazançlarımıza sevinelim, yaşadıklarımıza sevinelim ve e, çözemeyeceğimiz şeyleri de çok fazla kafamıza takmayalım. Bazen unutmak ya da unutmuş gibi yapmak güzel ama en güzeli de unutmak. Bu e, önünüzdeki bir hafta içinde, belki de böyle bir ay içinde e, çok güzel fırsatlar çıkacak önünüze. Bunları çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Parasal fırsatlar da çıkabilir. E, yani duygusal fırsatlar da çıkabilir. Ama bunları değerlendirip böyle cumburlop atlamamak lazım her şeye. E, evet, bu akışı güzel değerlendirmemiz lazım. İnşallah bunları da böyle çözeriz. E, bizim ge- gelecekteki hayatımızı çok fazla böyle olumsuz etkilemeyecek şeylere karar veririz inşallah. Yeni başlangıçlar da kapıda. Bakın böyle artık dimdik olmuşsunuz. Yolumuz da açılmış. Dimdikte artık oradan kendi içimizdeki o karamsarlıktan çıkıp e, yukarıya, aydınlığa doğru gidiyoruz. Güzel bir lalemiz yapraklarıyla, çiçeğiyle, her şeyle fincanımızın hemen ucunda, kısmetini de arkasına almış güzel müjdeli bir de haberimiz var. Fakat şurada da içimizdeki karanlıktan, karamsarlıktan çıkıp artık biz aydınlığa doğru karar veriyoruz galiba. Fırsatları değerlendirelim diyoruz ya, fırsatları değerlendirelim inşallah.
Hep beraber. E ben de sizle beraber bu fincanın içindeyim. E, kime niyetlenirseniz onun olsun bu fal ama ben de sizle beraber bu fincanın içindeyim tabii ki. Öyle hissediyorum bazen. <laughs> Bazen öyle hissediyorum. E, sizin hakkınızda e, sizi konuşan birileri var ama böyle nasıl konuşuyorlar biliyor musunuz? Hani siz bir şey yapmışsınız da bunu gülerek anlatıyorlar, örnek alarak anlatıyorlar. Sizin için güzel şeyler söyleyen dört beş kişi böyle bir araya gelmiş ve sizin için güzel şeyler konuşuyor, konuşuyorlar. Ne güzel bu bir arada güzel şeyler konuşmak. Sizin de e, yani belki de onlara bir şeyinizi anlattınız. İşte şöyle şöyle oldu falan diye anlattınız. Belki de işte o bir o masanın birkaç dakika zamanını alıyorsunuz. Sizi konuşuyorlar. Güzel bir şey. Ya da sizin böyle birkaç kişi olduğunuz bir masada siz başkasını konuşuyorsunuz ama iyiliğini ve güzelliğini konuşuyorsunuz. Bir fırsat çıkabilir önünüze, pat diye bir fırsat çıkabilir. Bir gecenin bir saatinde bir teklif bile alabilirsiniz. Parasal bir teklif alabilirsiniz ya da böyle işte yatırdığınız bir para birdenbire değerlenmiş olabilir. İşte bunu ben satayım hemen, işte, işte şöyle hani kripto gibi falan şeyler yapıyorsunuz. Aa, bu değer kazandı, ben bunu satayım. Ya da işte size bir alım teklifi gelebilir. Bir şeyinizi almak için bir fiyat sunabilirler. Bir işinizi, bir şeyinizi, bir şeyinizi satın almak isteyebilirler. Hemen kabul etmeden önce bunu bir çok düşünüp bunun emsallerini bir değerlendirmeniz gerekiyor. Evet, öyle yapın. Bir değerlendirin emsallerini, yoksa size hmm, gelen teklifler işte atıyorum size beş bin derler de asıl değeri otuz bindir, kırk bindir falan. Onları bir değerlendirin önce, öyle pat diye her şeye atlamayın. İnanın parasal her türlü çözüm çözülür. Her türlü problem çözülür. Ee, e, fakat böyle bazen de biraz dikkatli olmak gerekiyor. Şöyle fincanımıza bakalım. Şimdi şöyle bir fincanımıza bakalım. Sanki böyle odalara çekilmiş insanlar var. Bir evin içinde birisi bir odaya, birisi bir odaya çekilmiş insanlar var. Herkes böyle kendi halinde, kendi havasında gibi bir müddet birbirlerini bırakmışlar ya da bir müddet birbirleriyle e, küsüşmüşler, sanki bir yalnız kalmak istiyorlar. Onun gibi bir şey. Fakat bu yalnızlığı, bu yan birbirinizi yalnız bırakmayı çok fazla uzatmayın. Çok uzatmamak gerekiyor görüyorsunuz ki, yoksa ki içimizde kararıyor, evimizde kararıyor. Evet, Ee, hani nerede böyle bu, bu kadar ayrılık nerede olabilir? Belki bir üniversite öğrencisinin ev arkadaşlığında herkes odasına çekilir. Belki işte bilemiyorum, bir evi paylaşan, bir pansiyonu paylaşan birileri olabilir ama aile içinde herkesin kendi odasına sık sık çekilip kapısını kapatması çok da böyle sağlıklı değil. Yalnızlık, bir sofra başına oturabilmek önemli. Şimdi bu aralar böyle bir ayrılık var evin içinde gibi. Ee, belki ergen çocuklar var, belki böyle e, delikanlılar, genç kızlar var. E, belki de böyle yaşlılar var. İşte herkes kendi havasında gibi. Fakat bunu çözecek birisi var. İç böyle kıpır kıpır, neşeli evinize, evinizin içinde belki de bu. İçi kıpır kıpır neşeli birisi herkesi bir araya toplayıp güzel e, kahkahalarla dolu bir muhabbet, sohbet oluyor sizin evinizde. Çok da güzel bir aydınlık var. Bakın çok güzel bir göz aydınlığı var. Büyük de bir eşya alacaksınız siz. Bakın büyük bir eşya alacaksınız. Evet. Şöyle ve içinizdeki volkanı e, insanlara doğru değil başka bir yere patlatacaksınız. İçinizdeki siniri, içinizde bir sinir var, öfke var. Bunu başka bir yere patlatacaksınız. İnsanlara, etrafınızdaki insanlara değil, hani böyle bir dağa çıksam da bağırsam deniyor ya. Belki de öyle bir şey. Belki yüksek sesle müzik dinleyerek. Belki böyle hani bir sahilde avaz avaz dalgalara karşı bağırarak, belki böyle bir dağ başında bağırarak ya da işte bir dereye, bir suya, hiçbir şey yapamıyorsanız açın çeşmeyi, sinirinizi de öfkenizi de o çeşmede oradan akan suya anlatın. Çünkü böyle bazen aile içindeki kırgınlıklar çok uzun sürebilir. Hiç birbirinizi kırmayın. Bu volkanı dışarıya doğru akıtmışsınız sinirinizi. Güzel aydınlıklar var. Güzel de müjdeler var. Bir hamile haberi var. Birisinden hamile haber alıyorsunuz. Çok büyük bir eşyanın planını yapıyorsunuz. Belki bir buzdolabı, belki bir çamaşır makinesi, böyle bir şeyin, belki bir gardırop, öyle bir şeyin planını yapıyorsunuz. Ve o da hemen sizin size gelmek üzere. O da geliyor size. Şöyle birisi e, sanki her şeyini kucaklamış, böyle valizini eline almış bir yolculuğa çıkıyor gibi ve orada ona da güzel bir kapı açacaksınız. Sizin bir geleniniz var, hanenize gelen birisi var. Evet, valizini almış size geliyor. Sizin hanenizde de güzel aydınlık ve bir böyle bir mutluluk var. Hani dedim ya demin, herkes bir odasına çekilmiş. Bazen öyle olup da düzelir her şey. Herkes böyle bir kendini dinlediği zaman düzelir. Şimdilik bu kadar olsun mu?
Bir şifa yılanı var bakın. Bu bir şifa yılanı. Beyaz bir yılan. E, hastanız varsa iyileşiyor. Hastaysanız da sizin şifanız çok yakında, iyileşiyorsunuz inşallah. Şimdilik bu kadar olsun. Bir eşya alıyorsunuz. Bir eşyanız var. Ağız ağıza vermişsiniz. Dışarıdaki bir meseleyi çözmeye çalışıyorsunuz. Çok güzel e, yollarınız var ve bugün için bugünlerde karar vermeniz gerekiyor. Birisinden büyük bir destek alıyorsunuz. Hatta bazen de o desteklere açık olmanız gerekiyor. Sizleri seviyorum. Şimdilik bu kadar olsun. Allah hepimizin yolunu açık etsin. Borçlarınız varsa ödeyebilin. Hastalarınız varsa şifa bulsun. Dostlarınızla güzel vakitler geçirmek nasip olsun. Çoluğunuza, çocuğunuza Allah selamet versin. Bütün gençlerimize Allah selamet versin. Sizleri seviyorum.